E, projemiz için gerekli olan gücü fırçasız motorlardan alacağız. Bunun için e, Çin'den motor sipariş ettik. iki bin elli kilowattlı Racestar'dan. E, yanında yüz yirmi amperlik e, bir elektrik speed kontrol sanırsam, e, bir hız kontrol cihazı yüz yirmi amperlik sipariş ettik. Bunlar birlikte geliyorlar. Yaklaşık fiyatı şu an, yani biz dolar sekiz T L iken yedi buçuk sekiz lirayken sanırsam, hatırlayamadım şu anda. O civarda sipariş etmiştik. elli lira vergiyle sekiz yüz yedi yüz liraya denk geldi. Ee, daha gücünü ölçmedik. Ee, tabii ki de bu gücü belli. İçinden çıkan şu an kağıtlar yanımda değil. Fakat e, dört hücreli ve altı hücreli pillerle kullanılıyor. iki bin elli kilowattlık motor motorumuz. Ve yüz yirmi ampere kadar güç çekebiliyor. Amperimizin üzerinde şey, E S C'mizin üzerinde çok ısınma olduğundan dolayı hem bir normal soğutucumuz var hem de bir fan var gördüğünüz gibi. X T plaklarla güç veriliyor. Bunlar fırçasız motor zaten görülüyor. Buradan bağlanabiliyor. E, zaten size söylemiştim. Şununla maalesef bir lipo batarya alacak e, parayı bulamadık. Yani ona o kadar para vermek istemedik. Yaklaşık beş yüz lira bir de şarj aletiyle birlikte. Vermek istemediğimizden dolayı bir hurdalıktan aldığımız bir liion pillerle deneyeceğiz ilk başta. E, zaten şu anda bir projenin hmm, prototipini yap-, yapıyoruz. Yani bunlardan sonra zaten e, sıvı yakıtlı motorlara geçmeyi düşünüyoruz ama tabii bunlar için çok çok zaman var. Böyle bu motorlar böyle şöyle kutularda geliyor. Banggood'dan aldık. Ee, güzel. Motorun ağırlığı fazla. Biraz yaklaşık üç yüz dört yüz gram sanırsam. Sallamış da olabilirim. Ee, yalnız e, çok kaliteli malzemeden yapılmış. Gerçekten bunları konuşmak boş ama biliyorum. Hmm, çok kaliteli malzemeden yapılmış kabloları. Bu şekil. Allah'a emanet olun.